Selamun aleyküm. Tavuk mu patates, patates mi tavuk bir şeyler yapacağım. Lütfen beni seyreder misin? altı adet bageti haşlamaya aldım. yedi adet patatesi de haşladım. Haşlama işlemi bittikten sonra bagetlerin kemiklerini iyice sıyırıyorum. Ee, bagetin derisi ve gerisi bir şeyleri var ya, onları ayır, kedilere ver. Ben öyle yaptım. Sonra kemikleri sakla. Çünkü onlara ihtiyacım var. Patatesler sıcakken çok kolay ezilebiliyor. Ezdim. Bir tatlı kaşığı tuz, azıcık pul biber, azıcık kekik, azıcık karabiber bıraktım. Tiftik tiftik ettiğim tavuklarla beraber patatesi iyice birbirine yoğuruyorum. Aha böyle sanki köfte yoğuruyorum. Kemiği içerisine sakladım. Gayet kolay bir işlem aslında. Bir denesene, ben yapıyorsam sen zaten garanti yaparsın bu işi. Toplam altı tane kemik vardı ve bir dünya patates arttı. Onları da patates köftesi olarak yarın yiyeceğim. E, yumurtanın sarısına ve galeta ununa buladıktan sonra kızgın yağda pişiriyorum ve işte görüntü bu. İnşallah güzel olmuş.